Bir tane ekoloji sorusuyla. Bakın ekoloji soruları sert gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ekoloji e, konu anlatımı olarak en keyifli konulardan bir tanesidir. Anlaması çok kolaydır. Fakat ekoloji sorularını çözmek e, gerçekten birazcık zordur. Çünkü çok yoruma dayalı sorular olur. O yüzden ben benim sizlere tavsiyem ekolojiden bol soru çözün çocuklar. Yani mantığını iyice anlayın. E, gelebilecek soru tipleri iyice algılayın, tamam mı? O yüzden bunun üzerine bir tık eğilmenizi öneririm. Haberiniz olsun soru çözümleri olarak. Şimdi bakalım hemen. Komünitedeki tür çeşitliliği içerdiği türlerin zenginliğine ve türlerin komünitede tüm bireylere oranıyla ölçülebiliyor. Eyvallah, tamam. Çeşitli hesaplama yöntemlerine göre tür çeşitliliğini ölçmek, komünite yapısını anlamak ve çeşitliliği korumak için de önemlidir. Bak burada hikaye anlatmış. Bize burada kafamızı karıştırıyor. Hikaye anlatıyor bize. Komünitede en bol bulunan ya da toplamda en yüksek biyokütleye sahip türe baskın tür denir. Eyvallah, kafanı çeviriyorsun. Nerede hangisi fazlaysa diyorsun ki lan buranın baskın türü bu, dominant türü budur. Ve genelde dominant tür genelde bitkiler oluyor arkadaşlar, tamam mı? Yani üreticiler oluyor genelde, yani her zaman bu böyle değil ama geneli bu oluyor, tamam mı? Bu tarz yapılarda. Bakalım şimdi bu türler için yorumlarından hangileri söylenebilir? Şimdi hatırlayın abicim, şu besin piramidiydi. En alt basamağını üreticiler meydana getirir değil mi? Burası üreticilerdi. Yani fotosentez yapabilen canlılardı. Bunlar da genelde yeşil olan bitkiler zaten geneli, tamam mı? Ondan sonra her birine birer trofik düzey diyorduk. Birinci trofik düzeyi, iki, işte birinci trofik, ikinci trofik, üçüncü trofik, dördüncü trofik şeklinde gidiyordu. Birinci basamağı her zaman için üreticiler alıyordu. Hatırlayın daha sonra fix her zamanki şey. Burayı çekirge, burası işte kurbağa, burayı işte yılan, burayı işte şahin, bıt bıt, kartal falan, hep aynı tip. Ve her basamakta etkili olana da ne diyorduk abicim? E, direkt olarak saprofitlerdi. Yani biz de ölsek, e, şahin de ölse, bitkiler de ölse onları çürütecek olan kimdi abicim? Saprofitler. Saprofitler her basamakta etkiliydi. Hatırlayın. Ve aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça artan azalan yapılar vardı. İşte bir kere canlı sayısı azalıyordu. Canlı sayısı, biyokütlesi en yüksek olan, yani kapladığı alan en yüksek olan en alttaki basamaktır. Yani üreticiler basamağı buna göre. Tamam mı abicim? Yorumumuzu böyle yapıyoruz. Hatta burada geyik yaparlar. İşte der ki kurbağa bir şekilde ortamdan uzaklaştırılırsa, ölürse giderse şurası hakkında yorum yaptırırlar. Kurbağa azalırsa çekirgelerin düşmanı olmadığı için çekirgeler sayısını arttıracak. Çekirgeler sayısını arttırırsa şu bitkileri çok yediği için bitkilerin sayısında azalma olur.
İşte atıyorum kurbağalar yok olursa onlarla yılanlar besleniyordu. Yılanların da sayısı ne olacaktır? Azalacaktır kurbağa gittiği için. Yani buna benzer yorumlar yapabiliyordunuz. Ama en önemlisi şunu unutmayın. Güneşteki enerjiyi ilk olarak kullanılan üreticilerdir. Alır güneş enerjisini kullanırlar ve her basamakta, sakın unutmayın, her basamakta yüzde on enerji aktarımı yaparlar. Yani yüzde doksanını ısı olarak dışarıya veriyorlar. yüzde on enerji aktarımını yaparlar. Tamam mı? Yani güneşteki enerjiyi en çok kullanan bunlardır. En az kullanan bunlardır. Ve aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artan, bakın artan bir tane kesin bir şey vardır. Bazı bir şey de artabilir. Artabilir ve artarı sakın unutmayın. Kesinlikle artan zehirli madde miktarıdır. Şimdi bunun vücudundaki zehir, bu eleman bunu yerse bunun vücuduna geçiyor. Kendi vücudundaki zehirle toplanırsa ikiye çıktı. Bu eleman bunu yerse bütün zehirleri kendi içerisine aldı. Yani aşağıdan yukarı çıkıldıkça artan, kesinlikle artan tek bir şey vardır. O da zehirli madde miktarıdır. Vücutta biriken. Ama artabilir olan varsa da vücut büyüklüğü artabilir abicim. Tamam mı? Her soruda değil ama artabilir yani. Buraya beni koyarsın, ben kurbağadan daha büyüğüm. Gördüğünüz üzere vücut büyüklüğü artmış olabilir. Tamam mı? Yani kesinlik kesinlik değil. O soruyu ona göre çözersiniz. Şimdi gelelim şuna bakalım. Şimdi baskın türe ne demiş abicim? Ortamı bulunca bakılınca en fazla bulunan. Lan bitki olarak düşünürsem ben bunu, çünkü olabilir demiş. Kesinlik dememiş. Olabilir. Ben bunu bitki olarak düşünüyorum. Abi bitki olarak düşünürsem demek ki bunlar komünitedeki su ve mineral gibi sınırlı kaynakları kullanmada diğer türlere göre daha üstündür. Eyvallah, doğrudur. Bitki olarak düşünüyorsun. Topraktan mineralleri de alır, suyu da alır, şunu da alır. Daha bu şeye göre, basamağa göre bakarsak baskın tür bu olduğu için daha fazla kullanıyordur. O yüzden olabilir. Eyvallah abicim, biri söylenebilir derim. Tamam mı? Baskın türün yok olması ona bağımlı türlerin de sayısının azalmasına, yok olmasına neden olabilir. Eyvallah, doğrudur. Şu bir yok olursa geçmiş olsun, tamamı yok olur abicim, değil mi? Yani çekirgeye bakıyorsun, çekirge yok olabilir. Yani kesinlik değil, çekirge yok olabilir. Yılan etkilenecek. Bunlar etkilenecek. Hani kesinlikle demem ama etkilenecek. Gider başka canlıları yiyebilir. Yılan kurbağa değil de fare yer, tamam mı? Anlaştık mı? Yani başka bir şey yiyebilir. O yüzden hani kesinlikle etkilenir değil ama etkilenebilir. Evet, ikiyi de doğru söylüyoruz. Komünite içinde yer alan her baskın tür aynı zamanda kilit taşı türdür. Bak, kilit taşı şu, tamam mı? Ortamda sekiz tane tür olduğunu düşün. Kilit taşı tür şu mesela, bak bu gelir hep. Bir çekiyorum ben bunu ortamdan, bütün hepsi yok oluyor. Tamam mı? Bütün hepsi yok oluyor. Bak yok oluyor, tamam mı? Dağıldı, her taraf dağıldı. Buna kilit taşı tür diyorum ama ben burada her baskın tür aynı zamanda her zaman için kilit taşı olacak diye bir şey yoktur abicim. Tamam mı? Yani böyle bir şey söylenemez. Böyle bir şey diyemez. Her baskın tür kesinlikle kilit taşıdır demez. Buradan kilit taşı tür başka türler de olabilir. Anladın mı? Ortamdan bir çektiğin anda diğer türlerin yok olması, azalmasına bakabilirsin abicim. E, bu şekilde de e, kilit taşı, yani illa baskınlar olacak diye böyle bir şey söz konusu değildir. Üçlü olanı attık.
bir ve ikisi olanı bak zaten doğru cevap çıktı. Bir de şuna bakalım, dörde de bakalım. Ekolojik toleransların düşük olması nedeniyle çevresel değişimlerden en kolay etkilenen türlerdir. Olmaz. Baskın türler ortamda sayıca fazlaysa zaten toleransları yüksektir değil mi? Yani ulan soğuğa da dayanıklıdır, sıcağa da dayanıklıdır, şuna da dayanıklıdır, açlığa da dayanıklıdır. Gördüğün gibi abicim yani dayanıklı olabilirler. Anlaştık mı abicim? Yani mevzu bu kadar basittir. Buna doğru cevabımız bir, iki diyoruz. Tiroid bezinden hormon salgılanması sistemi ve etkili olan yapılar şekilde gösterilmiştir. Hormonun yanındaki ok işareti yönünü göstermektedir. Şöyle yönünü gösteriyor. Ok şurada olacak abicim, tamam mı? Burada da ok burada. Süper. Çıkmamış ok da. Hemen bakalım. Şimdi mevzu şu. Bak tiroksin bezi, tiroid bezinden tiroksin salgılanıyor. Bu tiroksin yukarıya doğru gidiyor. Evet, yani hipotalamusu uyaracak. R H faktör dedik ya, releasing faktörle uyaracak T R H'la. Sonra o bu geliyor, hipofiz uyarılıyor. Hipofiz T S H'ı uyarıyor. Tiroksin salgılanıyor. Tekrardan tam tersi, tam aynı şekilde devam ediyor. Ee, bakalım abicim, şimdi mevzu şu. Kretenizm hastası demiş. Kretenizm hastası olan bireylerin kanında T S H ve T R H değeri yüksek çıkar demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bak, kretenizm hastalığı nedir biliyor musun? Kretenizm hastalığı tiroksin hormonunun az salgılanması. Çocuklarda tiroksin hormonunun az salgılanması. Şimdi tiroksin hormonu eğer ki az salgılanırsa, bak şimdi hemen yorum yapıyorum. Tiroksin hormonu az salgılanırsa bu ne oluyor biliyor musun? Gidiyor hemen T R H'la, T R H'la lan benim sayım az. Hipotalamusa diyor ki benim sayımı arttırman lazım diyor. Benim sayımı arttırman lazım ki diyor bu hastalığın önüne geçeceğim. O yüzden T R H miktarı artmaya başlar. Doğal olarak T R H hipotalamusu uyardığı için de hipotalamus da hipofizi uyarıyor. Daha fazla miktarda hipofizden T S H salınımını arttırmasını istiyor. Bakın abicim, tamam mı? O yüzden T S H ve T R H miktarı yüksek çıkacaktır, bileceğiz. Tamam mı? Bir doğru. Kanda tiroksin değerinin anormal çıkması, anormal çıkması tiroid bezinin aşırı uyarılması ile gerçekleşir. Bakın şu tiroksin hormonu eğer ki yüksek miktarlarda salgılanıyorsa ne demek biliyor musun bu? Tiroid bezi deli gibi çalışmış demektir. Yani tiroid bezi deli gibi uyarılmıştır ve deli gibi çalışmıştır ki tiroksin hormonunu meydana getirmek için bu da doğrudur. Tamam mı? İki de doğrudur. Guatr hastalığında T S H, T R H ve tiroksin artışı aynı oranda gerçekleşir. Bakın şimdi burada aynı oranda gerçekleşir diyemem. Çünkü mevzu şudur. Tiroid bezi, yani guatr hastalığında tiroid bezi deli gibi çalışmaya başlamıştır. Tamam mı? Deli gibi çalışmaya başlayarak çok fazla miktarda tiroksin meydana getirmiştir. Yani bakarsam tiroksin artışı diğerlerine göre daha fazladır diyebilirim. Tamam mı abicim? Tiroksin artışı diğerlerine göre daha artmış olabilir diyebilirim.
Veya mesela burada sadece buradaki tiroksin artışına bağlı olarak değil, kanserleşmeyle de tiroid bezinin daha fazla çalıştığını düşünebilirim. Tamam mı? Buna da zehirli guatr deniyor, iç guatr deniyor. Ama eğer ki buradaki iyot eksikliğine bağlı olarak çalışma varsa tiroksin salınımı daha fazladır diyebilirim. O yüzden bunu eliyorum abicim. Doğru cevabımız bir ve iki, yani Bolu şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır abi.